Hacı Sönmez geliyor. Merhabalar. Hacı Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Sizi tanımak isteriz.
Adım Hacı Sönmez. 1981 Diyarbakır, HAZRO ilçesi, Gomededaş köyü doğumluyum. Evli, iki çocuk babasıyım. 20 yıllık aşçıyım. Aynı zamanda Dünya Pizza şampiyonuyum.
Dünya Pizza Şampiyonu.
Evet.
Nerede oldu bu yarışma?
2016 yılında İstanbul'da, İstanbul Mutfak Günlerinde uluslararası dünyanın 56 ülkesi katılımıyla 884 tane yarışmacıyla ben de pizza bölümünde ülkemi temsil ettim. Gururla altın madalya ülkemize getirdik.
Tebrik ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Sizin pizzanın farkı neydi?
Biz hem pizza yaptık, hem ilçeyi tanıttık, hem de o ürünleri tanıttık. Aynı zamanda çağımızın en büyük sorunların haline gelen bir tanesi kuraklıkla alakalı kuraklık sorununu dile getirdik. Biz hem pizzamızı yaptık lezzet konusunda.
Pizza neliydi? Şimdi içinde ne vardı?
Pizza, karışık pizza yaptık. Örnekleme şöyle söyleyeyim. Kavurmasını HAZRO ilçemizin hayvanlarından elde ettiğimiz kavurma. Ondan sonra domatesi, biberi, mantarı, ondan sonra sucuğu, hepsi orada yetişen ürünlerle. Bir de aynı zamanda biz bunu dünya jüri üyelerine biz bunu hikayesiyle beraber anlattık. Jürilerde buna karar vermekte bayağı zorlandılar. Çünkü biz biliyorsunuz ki pizza üzeri Meksika ve İtalyanlar dünyada ün yapmış ülkeler.
Evet.
Biz yarışmaya katılmadan en çok çekindiğimiz konulardan bir tanesi İtalyanların, Meksikaların bu konu üzerinde onların birinci olma nedenleri aslında biz onları kendi silahıyla vurduk. Çünkü onlar da bu tür yarışmalarda yaptıkları pizzaların hikayesini yapıyorlar. Köylerini tanıtıyorlar, işte içine koydukları ürünleri tanıtıyorlar. Ama biz onlardan önce davrandık.
Siz hem bir lezzet koydunuz ortaya hem de bir farkındalık getirdiniz. Çok güzel bir şey yapmışsınız.
Evet, aynen öyle.
Benim de ilginç bir yanım var aslında. İtalya'nın kuzeyinde Como diye bir yer vardı. Como Gölü vardır. Oraya bir ziyaret etmiştim ve bir restoranda yemek yedim ve güzel bir türlü hoşuma giden böyle çıtır İtalyan pizzası bir türlü bulamamıştım. Sonra bir restoranda bir İtalyan pizzası yedim, çok sevdim. Sonra içeriden aşçı geldi. Meğersem bizim Sivaslıymış. <laughs> Abi bu pizzayı ben yaptım, beğendin mi diye. <laughs> Gerçekten hani o Kuzey İtalya'da <laughs> en sevdiğim pizzayı da yine bizim Sivaslı bir aşçımız yapmıştı.
İnanın işte
Hacı Bey, kiminle geldiniz?
kuzenimle geldim.
Sözü kendisine verelim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Kenan Bey. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Sağ ol, teşekkür ederim.
Ben ismim Mehmet Şirin Cancan. Doktorum. Burada İstanbul'da aile hekimi olarak çalışıyorum. Hacı Bey kuzenim oluyor kendisi. Kendisi bu ortamdan ve ambiyanstan etkilenip heyecan ve stres yapmazsa belli bir seviyeye kadar geleceğini düşünüyorum. Hakkında hayırlısı sağ olasın.
Umarım öyle olur.
Hakkında hayırlısı olsun. Kendisine başarılar diliyorum.
Teşekkür ederiz. Tekrar hoş geldiniz.
Sağ olasın. Hoş bulduk.
Hacı Bey, kuralları biliyorsunuz.
Evet.
Hazır mısınız?
Hazırız.
Değerli izleyenler, Milyoner başlıyor. Restoranlarda çıkarılıp vestiyere bırakılanlar arasında genellikle hangisi olmaz? A. Palto, B. Şapka, C. Atkı, D. Çorap.
Karar veriyorum. D. Çorap. Eminim son kararım.
Tebrikler Hacı Bey.
Teşekkür ederim.
Sırada ilk baraj sorumuz var. 1000 lira değerinde sorumuz geliyor. Denizdeki arkadaşına uzaktan boy ver diye seslenen biri muhtemelen hangisini anlamak istiyordur? A. Suyun derinliğini, B. Suyun kaynama noktasını, C. Suyun tuzluluk oranını, D. Suyun ısısını.
A. Suyun derinliğini eminim son kararım.
Hacı Bey, tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
İlk barajı geçtiniz, 1000 lirayı garantilediniz. Bir hedef belirlemiş miydiniz?
Benim hedefim, ben 30.000 TL belirlemiştim. Ama burada 1000 TL'de kazansam, 1 milyon da kazansam hayalimdeki projeye hepsini harcayamayacağı söz verdim kendime. En büyük hayalim HAZRO ilçesinde çocuklar gençler için yürüttüğüm bir projem var. Meslek ve eğitimle alakalı. Allah uzun ömür.
Aşçılık mesleği üzerine mi?
Bütün meslekler üzerinde. Ben çok okumayı istedim. İşte benim mezun olduğum ilkokulda 92 yılında babamın maddi durumu olmadığı için maalesef okuyamadım. Okuyamadığım için de kimsenin mesleksiz kalmasını istemiyorum. Çünkü çok zorluklar yaşadım. Gerçekten çok büyük zorluklar yaşadım. O yüzden vasıfsız insanların artık toplumumuzda olmaması gerektiğini düşünüyorum. Yani bir öğrenci eğer okuyor da örnek bir KPSS'den ya da bir ÖSS sınavından bir yere varamıyorsa en azından bir mesleğe olmalı. Bir meslek olmalı yani.
Evet, evet.
Ne olursa olsun insanı ayakta tutan, toplumda iyi bir noktaya getiren meslektir ve mesleksiz toplumlar her zaman bir ülkenin en büyük sorunudur.
İş ve meslek çok önemli.
Aynen.
Ve işini, mesleğini en iyi yapan kişi de vatanını en seven kişidir der büyüklerimiz.
Aynen öyledir. Allah uzun ömür verse HAZRO'ya bir tane mesleki eğitim kurumunun kurulması için her şey yapacağım. Bütün çalışmalarım, her şey bunun üstünde.
İnşallah. Çok güzel bir hayaliniz var. Umarım gerçekleştirirsiniz Hacı Bey.
İnşallah.
Yarışmaya devam edelim. Sırada üçüncü sorumuz var. 2000 lira değerinde. Hazır mısınız?
Hazırım.
Sorumuz geliyor. İyi akşamlar sözüne karşılık espri amacıyla söylenen ve kovalasın seni şeklinde başlayan sözün devamı genellikle nasıl olur? A. Bizonlar, B. Tavşanlar, C. Ahtapotlar, D. Pumalar.
B. Tavşanlar, eminim son kararım.
Tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Dördüncü sorumuza geldik. 3000 lira değerindeki sorumuz geliyor. Klostrofobisi olan biri hangisinden muzdariptir? A. Kapalı alan korkusu, B. Yükseklik korkusu, C. Diş hekimi korkusu, D. Böcek korkusu.
Abi bu konuda aslında pek bilgim yok. Ama seyircilere seyirci joker hakkımı kullanmak istiyorum.
Seyirci joker hakkını kullanmak. Tabii ki.
Evet.
Sevgili seyirciler, klostrofobisi olan biri hangisinden muzdariptir? A. Kapalı alan korkusu, B. Yükseklik korkusu, C. Diş hekimi korkusu, D. Böcek korkusu. Süreniz 10 saniye. Sevgili seyircilerimiz %96 oranıyla A şıkkı demişler.
Seyircilere güveniyorum. A. Kapalı alan korkusuz. Eminim son kararım.
Beşinci sorumuza geldik Hacı Bey. 5000 lira değerinde sesli bir soru olacak. Önce dinleyeceğiz. Sorumuz sonra gelecek.
Ne sevenim var ne Soranım var, öyle yalnızım ki. Çilesiz günüm yok, dert ararsan çok, öyle dertliyim ki. Bana kaderimin bir oyunu mu bu? Aldı sevdiğimi, verdi zulümü.
Ajda Pekkan'dan dinlediğiniz şarkının sözleri ve bestesi kime aittir? A. Musa Eroğlu, B. Orhan Gencebay, C. Ferdi Özbeğen, D. Hakkı Bulut.
Dünyaya doymadan geçip gideceğim, yoksa yaşamanın kanunu mu bu? Bıktım
Bu parçayı Orhan Baba'nın da söylediğini biliyorum.
Çekmekle biter mi bu
Eminim son kararım B. Orhan Gencebay.
Hacı Bey, tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Orhan Baba'nın söylediğini biliyorum dediniz.
Evet. Yani
Kendisine saygılarımızı iletiyoruz buradan.
saygıyla selamlıyorum.
Hacı Bey, sizin aşçılıktaki uzmanlık alanınız pizza mı yoksa başka şeyler de yapıyor musunuz?
Ya benim branşım geniş. Sadece pizza değil. Ben şu anda dünya mutfağı üzerinde alakarte'de çalışıyorum. Orada, yok, Adana'da çalışıyorum.
İstanbul'da mı? Adana'da.
Evet. Tabii sulu yemek, ondan sonra fast food, pizza, işte en sonunda dünya mutfağı, deniz ürünleri. Gastronominin hemen hemen bütün dallarında varız.
Tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Altıncı sorumuza geldik. 7500 lira değerinde. Sorumuz geliyor. Hangisi Akdeniz çevresinde çok yetişen çayı, yağı, ispirtosu ve kolonyası yapılan soluk mavi renkli çiçekleri olan bir bitkidir? A. Zerdeçal, B. Biberiye, C. Kişniş, D. Köri.
Karar veriyorum.
Lütfen.
A. Zerdeçal. Eminim son kararım.
Biberiye. Etlerin üstüne de hani böyle aroması geçsin diye steaklerin üstüne böyle vururlar aşçılar. Bazıları bırakır.
Vallahi zerdeçal olarak düşündüm. Ama doğru yani. Şimdi renk var.
Zerdeçal böyle sarı turuncu bir rengi vardır zerdeçalın.
Evet, doğru. Sağlık olsun.
Sağlık olsun.
Buraya gelmek de güzeldi. Teşekkür ediyorum.
Sizi tanımış olduk. İlçenizi tanımış olduk.
Aynen.
Tebrik ediyorum. Sizi 1000 lirayla uğurluyoruz Hacı Bey.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Buyurun efendim.